Hoş geldiniz. Öncelikle başta şunu söyleyeceğim. Ee, on beş lira bağış yapanı videoya bir K Gems veriyorum. Ya da Robux satana Gems, e, veriyorum. Bilginiz olsun. Bugün Warlord deneyeceğiz. Uzun zaman önce aldım aslında ama ya şimdi çekmek istedim. O kadar çok <laughs> özelliği var ki yani say say bitmiyor. Bakalım bu sefer santı mantı hiçbir şey almadım. Sadece başlangıç olarak Sergant'ı aldım. Aslında ben şey istiyorum. Sadece peynir koyarak bu bölümü de geçmek istiyorum da. Endless denemek istedim aslında ama Endless bayağı bir uzun süreceği için o yüzden böyle kısa bir modda denemek istedim. Bakalım. Hiçbir şeysiz sadece Warlord alıp bu modları rahat geçebileceğiz mi? Hep beraber göreceğiz bakalım. Hadi artık ya, hızlı hızlı hemen. Var ya, şunun hızını biraz da. Heh, bin iki yüz oldu. Evet arkadaşlar, başlangıç olarak şuraya başa koyalım ve vay. Saat kaçı gösteriyor bunda? Abi bu son ünitlerin hepsinin elinde kılıç var ya. Kaç vuruyor şimdi bu? Oo, bin vuruyor. Çok az vuruyormuş. Sergant'a gerek kalmadı herhalde. Kaldı mı? Yok, şunu sileceğim şimdilik. Zaten iki yüze konuyor. Şunu geliştireceğim full. Evet, bir daha geliştirelim. Bakalım. Bakalım hiçbir şeysiz. Ve sadece bunu geliştireceğim diyeceğim de ne oldu? Heh. Keşke şuraya koysaydım ya. Değil mi? Buraya mı koysak acaba? Şöyle sığıyor mu? Sığmıyor. Hadi. Bunu sileceğim arkadaşlar. Çünkü göremiyorum öbür gibi. Bakalım. Evet, kaç vuruyor? İkinci geliştirme iki bin iki yüz elli. Daha diğer özellikleri çıkmadı. Abi yavaşlatma var. Alanı atmış güzel. Bunun cooldown'u da en son yüzde otuz oluyor herhalde. Oo, dokuz yüz binde bariyer falan koyuyor. Gayet güzel.
otuz iki başından beri açtık değil mi? Bir ilk dört wave'ini açmadım ben. Bakalım kaç dakikada geçeceğiz ve bunu fullleyince nasıl oluyor? Nasıl görünüyor? Oo, bunun dört tane kolu varmış. Ben bunu yeni fark ediyorum bak. Alttaki kolları küçük de ne yapıyor acaba? Angelic Guardian vardı ya arkadaşlar. Onunla bir tanesini yenebilir miyiz dedik. Son wave'de patladık. Videoyu izlediyseniz. Bunda da bir tane deneyelim mi diyeceğim de bu az vuruyor. Ona göre çok çok az. Yani yüz on beş K vuruyor. Aynen, cooldown yüzde otuz. Güzel. Şimdi şunu geliştirelim. beş bin, beş bin vuruyor. Bir tanesi yetmez buna da. Fullleyeceğim bunu. Sonrasında heh, bak bundan sonra şey koyacak. Bariyer koyacak. Değil mi? Bundan sonrasında bariyer koyacak. Evet. Ya Santa geliştireceğiz diye uğraşsak var ya, şimdi daha Santa geliştiriyorduk ve şu an çok iyi ya. Bence seri bir şekilde böyle yerlere geçmek için iyi. Şunlar biraz daha hızlı gelse. Hadi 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 çabuk koşun artık. Bir de koyunca bunu şu kalp hemen basamıyorsun. Neyse bakalım dur. Ne olacak ne olacak. Bak nasıl yavaşladılar. Şu planör hızlı geliyordu, nasıl yavaşladı. Oho, daha sekiz bin beş yüz çok var. Arkadaşlar dedim ya, e, bağış yapana games veriyorum diye. Şu ana kadar dört beş kişi yaptı. <clears throat> Bunu dememdeki sebep de yani video etkileşimi girer de belki keşfete falan düşerse diye. Çünkü o kadar uğraşıyoruz, bir türlü keşfete düşmüyor. Çok güzel izliyorsunuz. Yani beni izleyenler, tanıyanlar zaten izliyor. Yani izlenme süresi çok güzel ama işte çok az kişi izlediğinden bir türlü çoğalamıyoruz diyelim. Ne bileyim, o yüzden böyle değişik şeyler yapıyorum işte.
Nasıl vuruyor diye bakıyorum da. iki yüz altmış beş. Bak durdurdu, bak stunladı. Ve alan vuruyor. <coughs> Evet, alan da vuruyor. Sizce güzel bir ultimate mi bu? Yoksa bir yani Old Godly gibi falan mı diyeceğim de. Ondan iyi ya, değil mi? Özelliği çok. Evet, bir daha geliştirelim. Şu an on bin vuruyor. Aha, bariyer koydu bak. Ve ateş de diyor da. Tabii göremiyoruz. yüz binlik bariyer koydu. Bu dokuz yüz bin mi olacak? elli bin olacak. dokuz yüz bin olacak ya. Bizim de kafamız karıştı. Neyse bakalım. Bir dahaki on beş bin beş yüze konuyormuş. Şu ana kadar bir taneli gayet iyi gidiyoruz. O Angelik'te de aynı şekilde gidiyorduk. En sonunda patladık. Bir tanesi yedirmez zaten bizi de. Bakalım, alan vuruyor şu an gayet iyi. Şunların menzili ne kadarmış? Ya bunları koydu buraya da. Oh, duman üstünde sıcak sıcak. Sıcak sıcak. Şu pastayı yesek olur. Abi skip, skip web açık. Yani dokuz dakika oldu. Daha yirmi yedi, yirmi sekiz. Hadi artık ya, şu bariyere geldi. Şu bariyerleri bir yık bakalım nasıl yapıyorlar. Helikopter, bomb, tuvalet. Bak bu jetpack falan var ya, hızlı gidiyor aslında da. Yavaşlatma var ya. Bak sütunla yedi.
Çok iyi ya, bence güzel. Hem alan vuruyor gayet de, baksanıza nasıl gidiyor canları, şuna bak. Hadi sen başarabilirsin. Yok sen de başaramayacaksın da. Roket tuvalet. Bence var ya, sana güveniyorum. Sen başarabilirsin. Sen şu bariyerlere geleceksin Roket. Hadi. Hadi helikopter. Helikopter maalesef sütun yedi durdu. Oo, ultimate roketlere karşılık verdi. Hiç etkilemedi bile. Hadi sen yetişebilirsin. Hadi bak. Vallahi var ya, o kadar roket yiyor ama hiç bana mısın demiyor Warlord. Başaramadılar arkadaşlar. Bir türlü şu bariyeri gelemediler. on beş bin olmuş paramız. Geliştirelim. yirmi iki bin beş yüz vuruyor. Ve iki yüz bin mi oldu bunlar? Dur bakayım. Evet olacak. Evet oldu. İkinci ko-, sonraki koyutlar oluyor. Ama bu tuvaletler yetişemiyor ya. Hepsi ölüyor baksanıza. Hadi aslanlarım, ben de sizin gibi böyle yavaş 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 geleceğim. Kimse kalmadı, açıkta kaldık. <laughs> Herkes nereye gitti? Cihan sen yaparsın. Durma oğlum, niye durdun burada, yürü. Heh, U F O gel. Gel bak arkamdan gel. Gel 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 gel. Abi duruyorlar ya. Bak nasıl yavaşladı. Şu yavaşlatmaya bak ya. Harbi şaka maka. Güzel yavaşlatıyor. Tek tek tuvalet ismi bakıyoruz. Evet, lazer. Ultra lazer. Hadi. Hadi oğlum. Hadi gel yavaş yavaş. Keşke şunda oyunda var ya oturma şeyi olsa. Şuraya oturdum şöyle. Çünkü gelemiyorlar ki. Evet, bir daha geliştireceğiz. üç yüz bin oldu arkadaşlar ve kırk bin vuruyor şu an.
Bunda Allah Allah. Evet, sıfır beşte vuruyor. Şunda yazmıyor hani kaç saniyede vurdu şurada bakınca. Yani şurada yazıyor bir tek. Hani bir saniyede mi vuruyor? Kaç saniyede vuruyor bu şimdi? Değil mi? O yazmıyor. Ama şurada sıfır beş saniyede vuruyormuş. Bir de şey koyalım mı yanına? Sergant koyalım mı? Evet Tosik hadi. Yok abi sen de tırt çıktın ya. Hemen öldün. Size de güvenmiyorum. Siz de hemen öldünüz. Hadi ya şöyle sağlam bir arkadaş yok mu şuradan gelecek? Ya şu bariyerleri yıkalım ya. dört tane bariyer var şurada. Kemal Sunal film var ya, üç yüz, üç yüz diyor ya. <laughs> yüz diyor. Benimki niye eksik? Haranlıyım diyor ya. Benim şeyler de öyle olmuş bak. üç yüz, üç yüz, yüz. <laughs> Bu da iki yüz. Evet başka on sekiz bin beş yüze tekrar geliştirdik. Bu sefer altı yüz bin. Cooldown'u eksi yirmi sekiz yüzde. Evet elli yedi bin beş yüz vuruyor şimdi. Bunda bir değişiklik yok ama bu benim hoşuma gitti arkadaşlar. Bence gayet güzel. Bilmiyorum sizin için nasıl ama bence güzel. Hem alan vuruyor. Baksana tuvaletler çıkmıyor ki. kırk altıya geldik ve tek. Bir de kaktüs var arkadaşlar. Ben kaktüs manda aldım. Onu da deneyip yani beraber bakalım mı nasıl olduğunu.
Bir sonraki videomda o olsun ya da şey yapalım ya da bir sonraki videomda ben bu sefer bin beş yüz tane Golden Gladiator Crate açayım. Şu Warlord'u çıkarmaya çalışalım. Daha öncesinde bin tane açtık. Bu sefer bin beş yüz tane açayım. Herhalde çıkar. Çıkmazsa da coins yaparız, sa-, satarız şeyleri ve onunla da kuantumu deneriz. Böyle böyle bir ultimate çıkarmaya çalışalım. Daha önce ben ultimate çıkarmadım herhalde. Çıkardım mı hiç? Düşünüyorum şöyle. Çıkarmadım ya, değil mi? Time Crate de açtım ama çıkaramadım galiba. D J T V çıkardım. Onunla da bayağı uğraştım. Ama bu sefer bin beş yüz saniye deneyeceğim. Evet arkadaşlar, on dokuz bin kusura fullendi. yüz on beş K vuruyor. Ve son ve bir taneyle yani bariyere bile gelemedi bunlar. Evet, Giant'a geldik. Şimdi nasıl yapalım isterseniz, yani bunu videolar yorumda yazın. Onu göre beraber şey yapalım. Bu sefer bin beş yüz tane açayım. Kutu açayım bin beş yüz tane. Sonrasında Kaktüsman'ı deneyeyim. Hadi Giant, sen yetişebilirsin. Hadi oğlum. Haydi, haydi yık şunları. Abi altı tane koymuş. Hadi az kaldı. Hadi oğlum. Yapma be. Tüh. Evet arkadaşlar, tuvaletler Warlock'a karşı başaramadı. <clears throat> Dediğim gibi öyle yapalım. bin beş yüz taneyi açalım. Sonrasında onları satar Quantum için. Zaten altı yüz bin coins falan olur. altı yüz bine falan de Quantum için deneriz. Bir tane Ultimate'i inşallah çıkarız. Ama şu bin beş yüz tane açınca Warlord çıkar diye tahmin ediyorum. Çünkü bin de önce açtık. Yani iki bin beş yüz kutu az değil. Toplaması da ölüm. Kasması da ölüm zaten. O yüzden dediğim gibi de on beş lira videoya bağış yapana görüyorum zaten. O kişi ismini yazarsa yorumun altına bağış yaptıktan sonra ben, yani oyundaki ismini yazarsa ben post office'ten bir K Games'ini gönderirim arkadaşlar. Size şu kaktüsmanı göstermek istiyorum ben. O yüzden bekliyorum şimdi. Evet bakalım. Oyun tabi anca geliyor. Malum telefonda oynayınca bu kadar oluyor. Hatta Plazaya gidecektim de şurada sizden gelen hediyeler var. Onları göstereyim dedim. David bir saniye. Behram her zaman gönderiyor zaten. Abi hediyem olsun demiş. Teşekkür ederim. Behram. Abi arkadaşı kabul edeceğim. Sen, ben seni kabul ettim Behram. Etmedim mi? Yani izliyorsan videoyu ettim galiba. Yorumda yazarsan sevinirim. Bu YouTube Fitness bu partner miydi arkadaşlar bilmiyorum ya da böyle bir partner vardı galiba değil mi? iki yüz otuz K diyor senin ultimate'i alayım diyor. Drill Dragon diyor galiba da Drill Dragon şu an bende yok. Yine teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bende olan crate'ler topladım zaten bin sekiz yüz otuz sekiz. Yani şu an burada bin tane var. beş yüz tane daha toplayacağım. Ve bin beş yüz tane açacağız arkadaşlar hep beraber. Şimdi size göstereyim. Evet, Warlord bence hoşuma gitti, güzelmiş. Neyse şunu çıkarayım ben. Quantum'u da denemedik galiba. Onu denesek olur. Zaten şunu denedik. İlk çıktığını denemiştik bunu. Hatta kaç kişi de vardı? beş yüz kişi de falan vardı. O zaman denedik. Evet, kaktüs manımız var arkadaşlar. Bunu deneyeceğim. Bunun bir özelliği yok. Sadece iki yüz on beş K vuruyor. Çok güzel vuruyor ve bunu D J T V ile koyunca daha mükemmel vurur. iki yüz yirmi kişi de olmuş. iki yüz on beş kişi de vardı. dört beş gün içinde dört kişi daha çıkarmış. Ben onu bir milyon yüz games'e sattım. bir milyon yüz bin games. Değiştiğimiz var. Başka bir şey kalmamış arkadaşlar. Biz de şunu çıkaralım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videoma yorum yazarsanız, like atarsanız, yeni izleyenler takip ederse sevinirim. Sosis K elli beş bilmem kaç. Dediğim gibi yine görüşürüz arkadaşlar. Şimdi trade'e gidiyorum ben. Biraz trade yapalım. Biraz games kasalım ve kutu toplayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.